Yine de evde beslenilmeli.
İsrail'in Kanal 10 televizyonu kanlı Mavi Marmara baskınıyla ilgili yeni görüntüleri yayınladı. O görüntülerde İsrail komandolarının gemiye inişinden yardım gönüllülerinin sapanlarla onları durdurmaya çalışmasına kadar birçok ayrıntı var. Ama en dikkat çekici olanı askerlerin silah kullandıkları anlar.
Mavi Marmara gemisindeki kameramanlardan biri kayıtta. İsrail helikopteri yaklaşıyor. Yardım gönüllüleri sapanla yanıt veriyor. Komandolar birer birer halatlarla gemiye iniyor. O anda komandolardan biri kayıp gemiye düşüyor ve komandolardan biri o düşüşte yaralanıyor. Sonra diğerleri de gemiye iniyor. Bu sırada Zodyak botlar da takipte. Komandolar gemide ilerliyor. İlerledikçe de yardım gönüllülerini güç kullanarak etkisiz hale getiriyorlar. O anlarda komandolardan biri tabancasına davranıyor. Gönüllülerden birine nişan alıyor. Ancak ateşliyor mu bilinmiyor. Çünkü İsrail Kanal 10 televizyonu görüntülerin sadece 56 saniyelik kısmını yayınladı. Haber ajansları da kanlı Mavi Marmara baskınının daha önce yayınlanmamış bu görüntülerini dünyayla paylaştı.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu İsrail'in Mavi Marmara olayı